Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çok kıymetli dostlar, şöyle bir sahne düşünelim. Son anlarımızı yaşıyoruz. Etrafımızda sevdiklerimiz, onlara son sözlerimiz ne olurdu? Son nasihatlerimiz, vasiyetimiz ne olurdu? İşte bu ana kadar biriktirmiş olduğumuz mal varlıklarına sahip çıkın, onlara göz kulak olun. Sağlığınızı önemseyin. Geride kalanları, annenizi, babanızı, kimler geride kalıyorsa onlara sahip çıkın, onlara iyi bakın mı derdik? Ki bunların hepsi tek başına meşru isteklerdir. Fakat biz yine de ilhamımızı Kur'an-ı Kerim'den alalım. Bakara suresinin 132. ayeti kerimesinde Allah Azze ve Celle İbrahim Aleyhisselam'dan bahseder ve İbrahim Aleyhisselam'ın evlatlarına son sözlerinden. Der ki İbrahim Aleyhisselam, ey oğullarım, Allah sizin için işte bu dini, yani İslam'ı seçti. O halde sadece Müslümanlar olarak ölünüz. İşte bu güzel ayet bizlere şunu öğretiyor. 1. Allah'ın bize vermiş olduğu nimetleri arasında en önemlisi, sahip çıkmamız gereken, korumamız gereken, özen göstermemiz gereken, güçlendirmeye çalışmamız gereken, taze tutmamız gereken en önemli nimet iman nimetidir. Ve diğer bütün nimetler eğer iman nimeti varsa kıymetlidir. Bu bir. İkincisi ise hiç kimsenin imanı garanti değildir. Son ana kadar, son nefese kadar korumamız gerekir, muhafaza etmemiz gerekir. Eğer garanti olsaydı muhtemelen Allah'ın dostu olan İbrahim Aleyhisselam'ın evlatları için böyle bir garanti söz konusu olabilirdi. Fakat öyle değil. وَلَا تَمُوتُنَّ اِلَّا وَاَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Ancak ve ancak Müslümanlar olarak can veriniz. Allah cümlemize bunu nasip eylesin.